Velhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi yessir ve la tuassir, Rabbi temmim bil hayr. Kâlallahu tebâreke ve teâlâ fî muhkemil kitâbihil kerîm. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. وَاتَّبَعُوا مَا تَتْلُو الشَّيَاطِينَ عَلَى مُلْكِ سُلَيْمَانَ. Sadakallahul azim ve netaka rasuluhun nebiyyül habibul kerimul emin. <clears throat> Ve la âkibetu lil muttaqin. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Kainatı eşsiz bir şekilde yaratan ve bizlere sayısız nimetler bahşeden alemlerin Rabbi olan Allah Azze ve Celle'ye hamd ve senalar olsun. Bizlerin vahyi nasıl anlayıp nasıl yaşayacağımızı göstermek için gönderilen, kendisine tabi olunmadıkça cennetin imkansız olduğu peygamberlerin sonuncusu Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme, aline, ashabına ve ona tabi olan bütün müminlere salat ve selam olsun. Rabbim dilimizi yalan ve yanlıştan muhafaza buyursun. Evet, geçen hafta Yusuf Aleyhisselam'ın kuyuya atılmasından bahsetmiştik. Kuyuya atan kardeşlerinin aynı zamanda kuyuya atarken altlarında yatan düşünceleri, fikirleri, niyetlerinden de bahsettik. Onlar Yusuf Aleyhisselam'ı kuyuya atarken Yakup Aleyhisselam'ın oğlu Yusuf Aleyhisselam'ı kayırdığını düşünmüşlerdi. Bundan dolayı Yusuf Aleyhisselam'ı öldürmeye, bundan dolayı Yusuf Aleyhisselam'ın peygamberden, babasından koparıp karanlıklar içerisinde veya da karanlık içerisinde olan kuyunun dibine atıp ölüme mahkum etmeye çalışmışlardı. Onlar böyle düşünmüş, böyle inanmıştı. Ve Yusuf Aleyhisselam'a atılan, daha doğrusu Yakup Aleyhisselam'a atılan bu iftiranın bedelinde Yusuf Aleyhisselam'a ödettiriyorlardı. Maalesef, maalesef Yakup Aleyhisselam'a yapılan bu yanlışı Allah Azze ve Celle onlara gösterecekti. Onlara hatırlatacaktı. Babalarına gidip yalanlar düzdüler, yalanlar söylediler olayın üstünü kapatmak için. Olayda kendilerini temize çıkartmak için bunu yaptılar. Yine Çocuğa, yani Yusuf Aleyhisselam'a yapmış olduğu kötülükler, oysa ki Yusuf Aleyhisselam'ı isterken onun iyiliğini düşünüyoruz demeleri. Yani onun iyiliğini istediğini söyleyip orada onun tamamen kötülüğünü istediklerini ispatlayan tavır ve davranışlarda bulunmaları aslında peygamberlerin yaşamış olduğu sıkıntı, meşakkat, zorluklardan bir tanesiydi. Şimdi Yakup Aleyhisselam'a atılan bu iftira ile beraber geçen hafta demiştik ki diğer peygamberlerin de bu noktada atılan iftiralarla verdiği mücadeleye şahit olmaktayız. Özellikle Süleyman Aleyhisselam'a atılan bir iftira var. Yalnız oraya gelmeden önce yine diğer atılan iftiraların kısmi olarak hatırlatmak isteyen daha geniş bir şekilde tefsirlerden araştırabilir. Onlara da değinerek sonra Süleyman Aleyhisselam'da işi bitirmeye, daha da sohbeti bitirmeye çalışacağız. Yusuf Aleyhisselam'a bir iftira atılmıştı. Yusuf Aleyhisselam'ın tabii ki bu zindandaki, kuyudaki meseleden sonra onun Aziz'in karısının yapmış olduğu bir iftirayla karşı karşıya kaldığını görmekteyiz. Aziz'in karısı, yani vezirin karısı Yusuf Aleyhisselam'dan murad almak istemişti. Yusuf Aleyhisselam'ı kendisine çekmek istemişti ve onunla zina yapmak istemişti. Yusuf Aleyhisselam da bunu reddetmişti. Daha sonra, daha sonra halka yönelik onu zindana attırdılar ki daha sonrasında Yusuf Aleyhisselam'a veya da onun haklı olduğu, Aziz'in karısının ise suçlu olduğu gibi bir durum söz konusu olmasın ve bunun üstünü kapatmak için türlü yollar denediler. Yusuf suresinde Allah Azze ve Celle otuz beşinci ayet-i kerimede ve elli birinci ayet-i kerimede me-, me-, meseleler gündeme geliyor. otuz beşinci ayet-i kerimede sonra adamlar Yusuf'u belirli bir süre için hapse atmayı gerekli gördüler. Aslında, aslında Hazreti Yusuf'un masumiyetine, suçsuzluğuna delalet eden o kadar çok alametleri görmelerine rağmen insanlar arasında bu olay daha fazla yayılmaması için bu olayı gizlemek gayesiyle şimdi ayet-i kerimenin meali geliyor. Sonra adamlar Yusuf'u belli bir süre için hapse atmayı kararlı gördüler. Oysa onun masum olduğunu kanıtlayan bunca delil gözleri önünde duruyordu.
Bu Yusuf Aleyhisselam'ı sanki o zinaya meyletmiş, sanki o bu suçu işlemiş, sanki o kabahatliymiş gibi. Suçu neymiş bunun? Suçu Züleyha ile anlaşma yapmaması. Suçu vezire ihanet etmemesi. Bundan dolayı zindana atılıyor ama halk kendisinin, yani birileri zindana atılırken birileri onları kötü bir niyetli diye zindana atıyor. Oysa ki o çok iyi niyetinden dolayı buraya giriyor, farkında değiller. Halk bunun farkında ama olması gereken diğerleri farkında değiller. Bir benzerini Firavun halkına yaptı Musa aleyhisselam için. Ve kâle Firavunu, Firavun dedi ki zarûni aktul Musa. Bırakın ben Musa'yı öldüreyim. Vel yed'u rabbeh. O da Rabbine yalvarsın. İnne ahâfu, çünkü ben korkuyorum en yubeddile dinekum ev en yudhire fil ardil fesad. Musa'nın sizin dininizi değiştireceğinden ve yeryüzünde fesat çıkaracağından korkuyorum. Firavun Musa aleyhisselam'ı halkına nasıl tanıtıyor? Yani Musa aleyhisselam'ı öldürmesindeki istek halkın yararına ve faydasına olan bir istek. Böyle anlıyor, böyle düşünüyor. Halka böyle anlatıyor. Ve bir benzeri olay da yine burada Yusuf Aleyhisselam'a karşı o olayın üstünü kapatmak, o suçluymuş gibi bir durumu gündeme getirip ve bu şekilde gerçek suçlunun üstünü örtmeye çalışmak. Evet, bunlar tarihte zaman zaman yaşanmış olaylar. Kur'an'da özellikle anlatılmış ve bildirilmiş olaylar. Neden Kur'an'da anlatılır? Çünkü kıyamete kadar böyle karakterler, böyle şahsiyetler ve böyle zihniyetler devamlı olacaktır. Allah Azze ve Celle inşallah bizleri doğruluktan, haktan, hidayetten ve Rabbimizin rızasından, kendi rızasından ayırmasın. Evet, ne oldu peki bu iftiranın sonucunda? Yusuf Aleyhisselam'a yapılan bu zina isnadının sonucu ne oldu? Gömleği arkadan yırtılma, önden yırtılma meselesinde de Züleyha onun üstüne atmıştı. O bana ilişti, o bana şunu yaptı. Oysa ki orada bir kişinin şahitlik yapması üzerine gömlek eğer arkadan yırtılmışsa Züleyha suçludur, önden yırtılmışsa Yusuf suçludur. Gömleğin arkadan yırtıldığı da ortaya çıkmasına rağmen Yusuf Aleyhisselam neden zindana atılır? Yani deliller apaçık ortada olmasına rağmen Yusuf Aleyhisselam neden zindana atılır?
Ama nedir? Ama nedir? Belki halkın birçoğusu bu olayı bilmiyor, görmüyor, bilenler ve görenler de susuyor. Böyle bir durum nasıl gerçekleşecek? Allah Azze ve Celle bu konuda da bizi rahatlatıyor. Bakın dikkat edin, Yusuf suresi elli birinci ayet. Hükümdar, hükümdar Yusuf Aleyhisselam'ın, daha doğrusu hükümdar Melik rüya görüyor. Görmüş olduğu rüyanın yorumlanmasını istiyor. Daha sonra yanındaki şarapçısı zindanda bir arkadaşının olduğunu, onun bu rüyayı yorumlayacağını, yorumlayabileceğini söylüyor. Ve Yusuf Aleyhisselam çağrıltılıyor. Yusuf Aleyhisselam o melike ellerini kesen kadınların durumunu bir sor diyor. O bir araştırılsın, o bir ortaya çıksın. Kadınlar neden ellerini kesmiş? Yani benimle bağlantısı, benim suçsuz olduğum bir ortaya çıksın. Ve, ve o an daha sonraki ayeti kerime hükümdar o kadınları topladı. Dedi ki derdiniz neydi ki o vakit Yusuf'un nefsinden murad almaya kalktınız dedi. Onlar haşa, Allah için biz onun aleyhinde hiçbir fenalık bilmiyoruz dediler. Aziz'in karısı da şimdi hak ve hakikat olduğu gibi ortaya çıktı. Aslında onun nefsinden ben murad almak istedim. O ise şeksiz şüphesiz doğrulardandır dedi. Bunu bugün demese kıyamet günü her şey ortaya çıkacaktı zaten. Ahirete inanmayan, kıyametten ve öldükten sonra hesaptan korkmayan insanlar bunu gizleyeceklerdir. Bunu tutacaklardır. Dünyadaki tehlikeden korkup ahiretteki hesaptan korkmayanlar bunu hep içinde tutacaklardır. Yalnız o kadın, o kadın bunu daha dünyadayken ortaya çıkarmıştı. Söylemişti, itiraf etmişti. Ve Allah Azze ve Celle ona hidayet verdi. Rivayete göre ona hidayet verdi ve onunki ahirete kalmadı. Evet, o kadın dedi ki şüphesiz o doğru söylüyor, o temizdi dedi. Bakın dikkat edin. Yusuf Aleyhisselam geçen hafta söyledim, kuyuya atıldığında dedi ki sen onlara bu yaptıklarını haber vereceksin. Ve Yusuf Aleyhisselam'ın Züleyha'nın yaptıklarını da Züleyha'ya haber verdirdi. Ve bütün halka haber verdirdi Züleyha'nın dilinden. Onların yaptıklarını haber vereceksin. Bak yine haber ulaştı. Züleyha herkesin önünde itiraf etti.
Onun suçsuz ve haklı olduğuna dair itirafını yaptı. Allah Azze ve Celle suçluları, suçsuzları ortaya çıkaracak. Suçluya suçundan, suçluya da suçundan dolayı mükafatını veya da cezasını verecek ve bunu bütün insanlık da bilecek. Bugün olmasa ahirette bilinecek. Evet, burada peygamberlerden olan Yusuf Aleyhisselam'ın yaşamış olduğu bir ikinci olay. Tabii ki bununla zindandan kurtulma süreci de gündeme gelmiş oluyor. Yine başka bir iftira, başka bir iftira olayı İbrahim Aleyhisselam'a atılan iftira. Yahudi ve Hristiyanlar İbrahim Yahudiydi veya da İbrahim Hristiyandı diyorlar. Yahudiler diyorlar ki İbrahim de Yahudiydi, Hristiyanlar ki İbrahim Hristiyandı. Allah Azze ve Celle ayet-i kerimede buyuruyor. İbrahim ne Yahudi ne de Hristiyan idi. O dinine bağlı dosdoğru bir Müslüman idi. Ve o müşriklerden de değildi. Ali İmran Suresi altmış yedinci ayet meali. Ve o müşriklerden değildi. Çünkü Allah'a ortak koşmamıştı o hiçbir zaman. O yüzden hiçbir zaman sizden olmamıştı. Bir diğer mesele de İbrahim Aleyhisselam sizden önce yaşadı. O nasıl Yahudi ve Hristiyan olabiliyor ki? Bu tutarsız sözleri, bu tutarsız inançları Allah Azze ve Celle tarafından yine ortaya çıkarılmıştı. Ve bugün dünya hayatı olmasa da ahirette her şey net bir şekilde ortaya çıkacaktı. Peygamberleri kurtuluşa ve temize çıkaran Allah Azze ve Celle müminleri de kurtuluşa ve temize çıkaracaktır. Yine Bakara suresi yüz ikinci ayet-i kerimesinde beyan edildiği üzere tuttular da Süleyman'ın mülküne dair şeytanların uydurup izledikleri şeyin ardına düştüler. Halbuki Süleyman kafir olmadı. Lakin o şeytanlar kafir oldular. Bu ayet-i kerimenin tefsirinde özellikle tefsirlerdeki bu alıntıları gündeme getireceğiz. Süleyman Aleyhisselam'a da yapılan bir iftira. Sadece Süleyman Aleyhisselam'a yapılan bir iftirayla kalmadı bu. İnsanların Süleyman Aleyhisselam'ı bir peygamber olarak bilmeleri ve peygamber olarak kabul edip onu öyle inanmaları açısından öyle bir iftira atıldı ki o peygamberi bir mucizeymiş gibi bir, affedersiniz, o peygamberi bir sihirbazmış gibi göstermeye çalıştılar. Bir büyücüymüş gibi göstermeye çalıştılar. Yani insanları küfre sürüklediler.
Hemen okuyoruz buradaki bilgileri. Tefsirlerden İbn Kesir, Vehbe Zuhayli Tefsir-i Münir adlı eserine bakabilirsiniz. Süleyman Aleyhisselam'ın hükümranlığı elinden alınınca şeytanlar onun bulunmadığı sırada şeytanlar Süleyman Aleyhisselam'ın bulunmadığı sırada büyü yazıyorlar. Büyü yazıyorlar. Ve yazmış oldukları o büyüde de şunu söylüyorlar. Şöyle şöyle yapmak isteyenler güneşin karşısına geçip şöyle desinler. Şöyle şöyle yapmak isteyenler güneşe arkasını dönüp şöyle desinler diyorlardı. Bu büyüleri yazan şeytanlar ona bu ona şunu yazıyorlar. Bu Belhiya oğlu Asaf'ın Kral Süleyman'ın hazinelerinden yazdığı ilim hazinesidir. Başlığını da yazmışlardı üstüne diyor. Şimdi bir büyü yazıyorlar. Kağıdın üzerine veya ne derinin üzerine. Yazmış oldukları o büyüyü en başına da kime aittir, kimin sözüdür, nedir vesaire. Orada Süleyman Aleyhisselam'ın ismini yazıyorlar. Onun büyüleri adında. Bu Belhiye oğlu Asaf'ın Kral Süleyman'ın hazinelerinden yazdığı ilim hazinesidir. Sonra onu Süleyman Aleyhisselam'ın tahtının altına gömdüler. Süleyman Aleyhisselam ölünce İblis aleyhilene kalktı ve halka hitaben dedi ki: ey insanlar! Süleyman bir peygamber değildi. Sadece bir büyücüydü. Delili mi, ispatı mı? Onun büyülerini eşyasının arasında ve evinde araştırın. Sonra onları büyünün gömülü olduğu yere götürdü. Onlar da Allah'a andolsun ki Süleyman bir büyücüymüş, bizi büyü ile kul, köle etmiş ve ezmiş dediler. Allah'a andolsun ki onlar, Süleyman bir büyücüymüş, bizi büyü ile kul, köle etmiş ve ezmiş dediler. Müminler ise hayır, o inanmış bir peygamberdir dediler. Yani Süleyman Aleyhisselam için söylenen bu söz, Süleyman Aleyhisselam'a yapılan bu iftirayla halkın Süleyman Aleyhisselam'a bakışını değiştirip aslında peygamberlere inanmak imanın bir gereği olduğu için inançlarından etmişlerdi.
Yine Hazreti Peygamber gönderilince peygamberleri anlatıyordu ve Davud ve Süleyman Aleyhisselam'dan da bahsetti. Yahudiler dediler ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Davud Aleyhisselam'dan Süleyman Aleyhisselam'dan bahsedince Yahudiler dediler ki şu Muhammed'e de bakın, hak ile batılı birbirine karıştırıyor haşa. Süleyman'ı peygamberler arasında zikrediyor. Halbuki o rüzgara binen bir büyücüydü. Bunun üzerine Allah Azze ve Celle bunun üzerine Allah Azze ve Celle şu ayeti indiriyor ki ve onlar şeytanların Süleyman'ın mülkü aleyhine uydurdukları şeyin ardına düştüler. Yani Bakara suresi yüz ikinci ayet inzal buyuruluyor. Yine tefsirlerde onlar şeytanların Süleyman'ın mülkü aleyhine uydurdukları şeyin ardına düştüler. Yani kendilerine kitap verilmiş olan o Yahudiler ellerinin önünde bulunan kitaptan yüz çevirip Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin risaletine karşı çıktıktan sonra şeytanların uydurduğu bilgilere tabi oldular. Süleyman'ın mülkü konusunda şeytanların ortaya sürdükleri haberlere bağlandılar. Yani vahye değil de Süleyman'ın vermiş olduğu, şeytanların vermiş olduğu bilgilerle hareket ettiler. Süleyman Aleyhisselam'a peygamber olarak değil de bir büyücüymüş gibi atfettiler ve onu bu noktada peygamberliğini kabul etmediler. Yine alimlerden Süddi diyor ki, şeytanların gaybı bileceğine dair söz söyleyen herkesin boynu vuruluyordu. Süleyman Aleyhisselam ölüp de Süleyman'ın durumunu bilen alimler ortadan kalkınca ardından çeşitli nesiller geldi. Süleyman Aleyhisselam zamanında şeytanların gaybı bileceğine dair söz söyleyen herkesin boynu vuruluyordu. Çünkü hiç kimse gaybı bilemez, Allah'ın bildirdikleri müstesna. Süleyman Aleyhisselam ölünce Süleyman'ın durumunu bilen alimler de ortadan kalkınca ardından çeşitli nesiller geldi. Şeytan insan suretine girdi ve İsrailoğullarından bir topluluğun yanına gitti. Onlara dedi ki, sizin ebediyen tüketemeyeceğiniz bir hazineyi size göstereyim mi? Onlar evet dediler. Şeytan şu tahtın altını kazın dedi. Onlar beraber gidip kitapların olduğu yeri gösterdi ve kendisi bir kenarda durdu. Kendisine yaklaş dediklerinde hayır ben burada önünüzde duruyorum. Eğer onu bulamazsanız beni öldürün dedi. Sonra kazdılar ve o kitapları buldular.
Çıkardıklarında şeytan onlara dedi ki, Süleyman peygamber insanları, şeytanları ve kuşları bu büyülerle kontrol altında tutuyordu. Sonra uçup gitti. İnsanlar arasında Süleyman peygamberin büyücü olduğu görüşü yayıldı. İsrailoğulları bu kitapları aldılar. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem peygamber olarak geldiğinde ona karşı çıktılar. Bu konuda onunla tartıştılar. İşte Allah azze ve celle halbuki Süleyman asla küfretmedi, sadece şeytanlar kafir oldu ayetinde de söylediği budur diyor alimlerimiz. Allah azze ve celle inşallah bizleri vahyi en güzel şekilde anlayan, vahye tabi olan, vahye yönelmiş peygamberlerinin yolundan, izinden ayrılmayan kullarından eylesin diyoruz. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.